Evet, e, maç ilk yarıda atılan gollerle iki iki tamamlandı. Neler söyleyeceksiniz?
Talihsiz bir maçtı. Mutlak galip gelmemiz gereken, telafisi mümkün olmayan iki puan burada kaybettik. Çocuklarımız maalesef kendi evimizde stres içerisinde oynuyorlar. Kendilerinden beklenenleri veremiyorlar. Bunu daha önceki maçlarda yaşadık. Ancak bugün bir hususta vurgulamadan geçmek mümkün değil. Hakemin en az en az yedi veya sekiz düdüğü tamamıyla aleyhimizde, tamamıyla hatalı ve maçı çığırından çıkartan bir atmosferdeydi. Pazarspor yöneticileri olarak hakemler aleyhinde fazla konuşmayı tercih etmedik. Çünkü yöneticilik anlayışımızda da bu yoktur. Ama bazen böyle çok e, objektif hakem hataları ve bu hatalar da seri bir halde sahaya yansıyınca insan ister istemez işte böyle kendini tutamıyor. Zannediyorum gözlemciler gerekli raporları bu hakemler için tutacaklardır. Biz de Pazarspor Kulübü olarak yani bu konuda nereye, nasıl, hangi e, şartlarda girişim yapılması gerekiyorsa yapacağız. Çünkü sahada çok kötü bir orta hakem vardı. Çok yanlış düdükler, aleyhimizde düdükler. Ama kesinlikle e, bu sonucu hakemin bu hatalarına da bağlamak istemiyoruz. Yani bu böyle bir anlayış Pazarspor olarak yok. Hedefimizde e, hiç olmazsa ilk yarıyı e, öyle beşinci, altıncı sıralarda bitirmek vardı. Zannediyorum bu iddiamızdan biraz daha bugünkü iki puan kaybetmemizle uzaklaştık. Ama önümüzde ilk yarının bitmesi için üç maç var. Devre arasında daha önce de belirttiğimiz gibi e, mutlaka takımı takviye edici birkaç futbolcunun gerekli olduğunu e, herkes biliyor. Pazarspor'un prensipleri bellidir. O prensipler doğrultusunda gerekeni yapacaktır. Ancak tabii en önemli husus taraftarımızın, camiamızın Pazarspor'a sahip çıkılması gereken mercilerde olanların Pazarspor'a sahip çıkmaları konusundadır. Son haftalarda maalesef kendimizi biraz yalnız hissediyoruz. Ha, bu mesajı kimler nasıl bir şekilde algılayacaklarsa da algılasınlar. Pazarspor birazcık sahipsiz bırakılmaya doğru gidiyor gibi. Ama Pazarspor'u bugüne getirenler, geçmişten bugüne getirenler yine aramızdadırlar. Ee, Pazarspor istikrarıyla devam edecektir ama e, bu yalnızlığı şu anda hak etmediğimizi düşünüyorum.